Evet arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün limonla ben bir internette mi bir yerde görmüştüm. İşte bak şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi abone ol yazdım. Arkadaşlar dediğimi yapın. Şu yazıyor mu arkadaşlar, bakayım ben hiç. Arkadaşlar birazcık yazıyor ama neyse. Şöyle abone ol yaptık. Bunu böyle yaptık. Silmek istiyormuşuz. Sözde. Limon alıyormuşuz böyle. Limonu azıcık sıkalım. Arkadaşlar taş gibi limon. Hadi ya. Heh, tamam yaptık. Şimdi arkadaşlar böyle yaptık. Böyle yaptığımızda siliniyormuş. Çok güzel silindi arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Mükemmel silinmedi mi ya?
Evet.
Arkadaşlar bu yanlış gibi. Sonunda sıktım arkadaşlar.
Ben.
Ver ya, bandır. Şimdi onun üstünde de bakalım. Ve bu da yalanmış. Bir de arkadaşlar ben şu şekilde de gördüm.
Bak.
Bakın şöyle karalayalım. Dur. Bana ver bakayım.
Ben bakayım. Bakayım mı?
Şöyle yaptığımızda oluyormuş. Bakın. Olmuyor hiçbir şekilde. Ol hadi. Boşa arkadaşlar. Kağıt israfı. Neyse arkadaşlar benim şimdi bildiğim bir şey var. Durun, bekleyin. Azıcık bekleyin. Şimdi arkadaşlar bana bakın. Yağmur yapma. Yağmur bırak. İçine bırak onu. Bırak içine. Tamam. Onu da koy içine. Şimdi bu deneyimiz neyse yalan oldu. Yalan dünya oldu arkadaşlar. Ama benim bildiğim bir şey var. Ve bu gerçekten oluyor. Arkadaşlar anaokuluna giden bir kuzeniniz veya kardeşiniz varsa yapabilirsiniz. Yağmur gel buraya. Yağmur buraya gel. Şimdi Yağmur. Sen dur. Geç kameranın yanına. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde bir tane şey var, tabak. <laughs> Şimdi ben buna su dolduruyorum. Nereden doldurursunuz doldurun arkadaşlar, fark etmez. Şimdi geç.
Dede.
Şöyle koyuyorum. Yağmur çık oradan.
Kırdım.
Yağmur dur bekle. Arkadaşlar tamam bekle.
Orası benim kızım.
Bunu böyle yaptı. Dur bekle. Şimdi arkadaşlar bunu dökeceğiz. Bununla mıydı ya? Az Yağmur. Dur ya. Şimdi arkadaşlar ben çok dağılmadan bir azıcık elime bir deterjan alacağım. Ha, tamam deterjan.
Tesadüf mı? Oynattı.
Tamam arkadaşlar ben neyle yapacağımı buldum.
Arkadaşlar sabununuz ne olursa olsun fark etmez. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi bunun adı neydi ya? Karabiber mi ne?
Karabiber.
Yani böyle döküyorsun.
Aa, alttan değiniyor.
Hı hı. Tamam, döktük.
Şimdi ben geçtim.
Şimdi. Hayır, karıştırma. Getir parmağını.
Bir parmak mı?
Hı hı. Evet arkadaşlar bak gelmiş, şurayı tut. Arkadaşlar bakın ne kadar dökeceğinizi göstereyim. Tamam tamam. Değdir bak. Bir tane parmağını değdir. Dur, öyle değil, öyle değil. Git yıka elini ya. Ya öyle değil. Şuraya geç. Açacağım dur. Arkadaşlar siz Yağmur gibi yapmayın. Yağmur yapamadı. Yani bak şuradaki bezle sil. Şuradaki bezle bak sil.
Bu.
Ha ha. Arkadaşlar ben size göstereyim bakın. Hop parmağımıza geldi. Bu oluyordu ya. Arkadaşlar ben yanlış yaptım bir şey ya. Bunu dökmüyor muyduk ya? Arkadaşlar ben bunu dökeceğim. Bu olmadı ya. Dur ben bunu tekrardan bir deneyeyim arkadaşlar. Bu deney <laughs> başarısız. Bu oluyordu ama ya nasıl?
Temizlik gördün ama.
Dur Yağmur. Yeni suylamızla gene deniyoruz. Koyduk, farklı bir şeyle deneyelim bu sefer diye. Olmadı arkadaşlar ya. Benim yani neredeyse bebekliğimin karabiber.
Karabiber.
Arkadaşlar.
O da bu da acı biber.
Ve bu acı biber arkadaşlar. Azıcık acı biber dökeceğim.
Bir şey döktüm.
Hayır, bir sürü dökmedim. Aslında az döktüm. Ama o yayıldı. Yağıldı diyorum arkadaşlar ya. Allah anne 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 anne. Şöyle bir şeyler yapıyorum arkadaşlar, dökülmesin. Arkadaşlar bir tek kalıp yapıyor ya. Ay arkadaşlar bu neyle yapılıyordu ya?
Yükleniyor, yükleniyor.
Tamam bir şey olmaz. Arkadaşlar yanlış. Olmadı ya.
Karabiber de olmadı, acı biber de.
Karabiber de olmaz diyor arkadaşlar. Acı biber de. Şimdi arkadaşlar ben de geleceğim.
Evet,
Arkadaşlar ben bu deneyi aslında yapmıştım ve çok güzel de olmuştu. Ama şimdi sinirim bozdu, olmadı. Videoyu kapatacağız. Abone olmayı, like atmayı.
Yapmayı unutmayın.
Bir de bir şey diyordu ya. Ne açmayı unutmuyorlardı?
Abone olmayı.
Hayır. Like atmayı ve
Abone olmayı.
Hayır.
Şimdine bakmaya.
<laughs> Arkadaşlar diyor bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.